Merhabalar arkadaşlar, ben Turgut Uç. Bugün burada kardeş kanal olarak gördüğüm Geek Yapar'da yorumlu yorum yapıldığını duydum. Adımın geçtiği kulağıma geldi ve belki cevap hakkım doğabilir diyerek sizinle beraber bakalım hakkımda ne söylenmiş, arkamdan nasıl bir gıybet yapılmış göreyim istedim. Ee, şimdi e, onların neler söylediğini dinleyeceğim, izleyeceğim. Ee, bakalım nasıl bir sohbet gerçekleştirmişler. Eğer siz de henüz izlemediyseniz beraber izleyelim. Bakalım diyorum ve başlatıyorum. Birazcık ses vereyim.
Merhaba sevgili geekler. Milenyum yıldır beklediğiniz yorumlu yorumla nihayet karşınızdayız.
Aa, Aybike.
Ben Aybike Turan, burada Ömercan Güldal ve Can Türkdoğan. Yorumlarınızı yorumlayacağız. Berkay Durukan'ın yorumuyla başlıyoruz. Demiş ki Berkay, oğlum şu üçlünün yağlarını kesip Afrika'ya dağıtsak açlık bitecek.
Kimden bahsediyor?
Hmm. Neyin hangi videonun altında bu? Hangi üçlüyü kastediyor?
Evet.
Game of Thrones'un altına yazmış.
Aa.
Yani Turgut ben sen.
Aa.
Bir dakika, Turgut.
Evet, Turgut.
<laughs> Turgut
Zayıf bir adam abi.
Evet hadi aynen biz şişkoyuz yalnız Turgut inanılmaz üzülecek yani
kesecekler.
Ya inanılmaz demeyelim de yani.
bu yoruma yani. Çünkü şöyle ben şunu biliyorum. Bu kişisel bir muhabbetse de Turgut'cum özür dilerim. Burada her şeyini afişe edeceğiz şimdi ama o da bir zamanlar biraz daha nispeten kiloluymuş.
El... Aa.
Sporunu yapmış, kilosunu vermiş yani. Bizim hiç başaramadığımız versiyonumuz.
Ne, ne var ya kilomda?
O yüzden bunu duyunca bence bir daha çıkmayacak kameralar karşısında gibi geliyor bana.
Allah Allah. Neyse.
Devam ediyorum. Yine Game of Thrones'un altına
Peki.
Edelim canım.
yazılan bir yorum.
Hı.
Efsane yazar yazmış bu sefer. Ne salak tiplersiniz diye başlıyor.
Aa!
<laughs>
Teşekkürler.
Aa!
Ama muhabbet fena değil.
Sağ olasın.
Aa, benden bahsediyor.
Bir de vuu yapmayın lütfen.
<laughs>
Bu neden yapmayın diyorlar şimdi ben
Bu ne?
Şu mu?
bir yerde yaptıkları için milletin kulağının içi şey oluyor.
Ha.
Ee, o yüzden de sevmiyorlar.
Ha. Ne yapacağız buna benzer konularda? Ona bakarsan bazen kahkaha atılıyor filan. Ne yapabiliriz yani?
Şöyle yapacağız.
Big Biz Kit yazmış bunu.
Aa, benim de abonem. Benim de abonem.
Beyler, siz aynı evden mi yayın yapıyorsunuz? Turgut'un kendi kanalından yaptığı kendi kanalından yayın yaptığı oda aynı evin içinde mi? Daha on bir saat önce, adam hesaplamış, Turgut kendi kanalında aynı tişörtle karşımızdaydı.
<laughs> Demek ki.
Şimdi arkadaş canlı yayın olduğunu düşünüyor galiba zaten
Yani
Ha.
öncelikle.
hayır, on bir saat içerisinde yani Turgut
<laughs>
Ne var oğlum? Bir tane tişörtüm var belki.
kendi evinde çekiyor videoları.
Allah Allah.
Turgut'cum öz, kusura bakma senin özel hayatını
Siz de her cevabı Turgut'cum
Aynen, hedefliyorsun.
buradan şey yapıyoruz ama zaten videoda arkada yatak var onun videosunda.
kusura bakma, Turgut'cum kusura bakma. İyi alıştınız ha.
O yüzden
Vallahi.
Yani.
böyle yani adam aynı gün içerisinde aynı tişörtü neden giyemesin?
Ayrıca video başka gün çekilmiş olabilir ve Turgut aynı tişörtü giymiş olabilir.
Yok la, tişörtüm yok.
Tabii tişört
Çünkü Videoyu
Yok yok.
Kanabilen bir şey yani.
videoyu biz çeker çekmez de yayınlamıyoruz yani. Bir sürü çekiliyor, hazırlığı yapılıyor, ondan sonra yayınlanıyor.
Tişörtüm yok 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 t-shirt yok.
Yayınladığımızları aynı güne yetiştiriyoruz yani zaten.
Fakirim oğlum. Fakirim lan.
Yok o değil de bir şey söyleyeceğim. Ben bu kıyafetlerimiz konusundaki şeyden de üzülüyorum abi. Yazık belki Turgut'cuğumuzun hani yani bir tane tişörtü vardır demiyorum.
Yalnız keşke Turgut'u çağırsaydık.
Bak.
Hep Turgut'tan yani. İşte minimalistler var benim takip ettiğim bloglar.
Hmm.
İşte az eşyayla yaşayan insanlar falan.
Ya ben minimalist miyim ya?
Mesela tek renk giyiniyorlar.
Minimalist miyim ben?
Aynı tişörtten üç tane alıp hep onunla giyiniyorlar falan.
Fakirim.
Hani işte moda, modanın önüne geçmek.
Allah Allah ya.
Belki Turgut'un böyle bir şey. <laughs>
Nasıl gülüyor şuna bak.
Turgut çok fashion forward bir insandır.
Turgut, Turgut minimalist mi? Yoksa e, böyle işte büyük e, holding böyle şirket sahibi C E O mu? Nedir bilmiyorum yani şu an.
Vay be. Vay be geekyapar. Vay be. Demek benim fakirliğimden, benim ırgatlığımdan prim yapıp kendinize abone, beğeni, paylaşım. Vay be. Ama ben bu oyunu bozarım. Ben Turgutsam ben bu oyunu bozarım. Bozacağım. Bir şekilde bozacağım. Şimdi giriyorum ve çılgınlar gibi t-shirt siparişi veriyorum böyle. Acayip acayip. Aynı tişörtten on tane veriyorum. C E O'yum ben. Tamam, şeyim ben. Moda ikonasıyım. İkon şeyim ben. Hı hı. dokuz metrekare nokta com. Aha. Ana. Anam. Aa. Alo. dokuz metrekare nokta com mu? Merhabalar, ben Turgut Uç.
Ha, tanımıyorsunuz. Ben bekledim çıkarırsınız diye ama e, YouTube kanalım var benim. Evet evet, YouTube kanalı. Yayın yapıyorum ben işte. Ha, İz, izleyenlerim var. Halkım, halka sesleniyorum. Evet, abone. beş bin. Hayır, beş bin değil. beş bin. Ee, şöyle bir şey geldi benim a, aklıma. Yani e, beyin jimnastiği yapıyorum böyle. Ne denir ona? Brainstorming. Ee, şimdi ben yayın falan hani yapıyorum ya ben. Ee, dedim acaba siz bana sponsor mu olsanız? <laughs> Yani işte. <laughs> E, öyle demeyin, öyle demeyin, öyle demeyin de şey diyelim mesela, hani diyelim ee, partnerlik diyelim. Siz benim sırtımı kaşıyın, ben de sizin sırtınızı kaşıyayım. O anlamda yani. E, olur o, o olur o, o onu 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 hallederim ben. Onu onu yaparım. Onu onu, onu da derim. Hı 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 hı. O, onu diye onu demem. Onu diyemem. O, ha onu derim. İşte siz bana t-shirt yollayın. Çok yollayın. Böyle hepsi farklı olsun. Çok yani her videoya farklı t-shirt yapalım. Ha, onu yapamıyoruz. Ee, şey yapabiliyor muyuz mesela? Hmm, yani nasıl desem, en azından iki videoda bir. Olur mu diyorsun? Tamam. Onu öyle yapıyoruz o zaman. Hadi şey yapıyorum. Öpüyorum. Hadi kendine çok iyi bakıyorsun. Bekliyorum tişörtleri. Ne zaman geliyorum hemen? Bugüne gelir mi? Tamam, yarın. Tamam hadi gör. Hadi bay. Hadi tamam. Hadi bay bay. Aha! Ya. Çok tatlı değil mi? Ya. Nasılım? Giyineyim mi? Fuck the geek yapar. Arkadaşlar elbette bu işin şakası. Ee, Yani bunu anlamışsınızdır diye tahmin ediyorum zaten ama e, güzel bir durum oluştu. Ben de onun için güzel böyle esprili bir video hazırlamak istedim. E, gerçekten de dokuz metrekare tekstille böyle bir partnerlik e, durumumuz var. E, sponsor demeyi çok tercih etmiyorum ben, partnerlik, çünkü böyle e, sponsor deyince sanki aslında benim çok da böyle güvenmediğim, hani inanmadığım ama sırf bana sponsor olduğu için onu pohpohluyormuşum gibi durumun olduğu markalarmış gibi bir hissiyat yaratıyor bende o kelime. Ee, ama partnerlik deyince iki tarafın e, böyle birbirine olan inancı gibi bir durum var. E, dokuz metrekare benim bireysel olarak gidip adamların yakasına yapışarak ben istiyorum sizi dediğim bir olay. Çünkü e, bu tarz geek e, durumlara, geek konulara ilginiz varsa mutlaka bunun tasarımlarının bulunduğu bir şeyler giymek, almak istiyorsunuz. Ve ben bu adamlarınki kadar enteresan, orijinal tasarımlara sahip tişörtler hiç görmemiştim. Ve bayağıdır. Ee, diğer yerlerde hep aynı, birbirinin aynısının kopyası ürünler var. Ee, çok orijinal içerikli olduğunu dedim, benim böyle bir kanalım var. Hani düşünür müsünüz benimle bir partnerlik? Onlar da seve seve dediler. Ee, sizlerin sayesinde oldu bu tabii ki. Ee, bir kitlem var çünkü hitap ettiğim. Kimseye de o ne kadar da harika değil mi, gidin alın falan diyecek halim yok. Ee, yani gördüğünüz ürünler bu. Hani ben e, kimsenin de bununla hiç orijinal değilmiş diyeceğini zaten zannetmiyorum. Beğenirseniz açıklama kısmına zaten e, linkini koyarım e, dükkanın. Bundan sonra videolarımda bu tişörtleri ve daha fazlasını giymeyi planlıyorum. E, böylece hani sizler de aa bu tişört hangisiymiş falan deyip belki bakabilirsiniz. Durum budur. E, tekrardan teşekkür ediyorum. Sizlerin desteği sayesinde ufak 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 merdivenleri çıkıyoruz. E, şimdilik benden bu kadar. Desteğinizi esirgememeye devam ederseniz çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.